Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, PUBG Mobile beta sürümünü indirdim. Evet. Tamam diyelim. Arkadaşlar, PUBG Mobile'in beta sürümünü indirdim. Evet, açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, PUBG Mobile beta sürümü. Şu anda uygulama hazırlanıyor. Evet. Buna bu kaynaktan izin verin. Tamam. Evet. Arkadaşlar, şu an indirdim. Tamam dedim. Ve beta PUBG Mobile'e yükle dedim. PUBG Mobile'in beta sürümü. Evet, YouTuber'larda görebilirsiniz. Ben de çok heyecanlıyım yeni sürümü görmek için. İndiriliyor PUBG Mobile beta. 1.9.0 sürümü arkadaşlar. Açıyoruz ve gördüğünüz gibi geldi. Ben de pardon. Ben webcam açayım. Evet. Yükleniyor şu anda. Evet. HD diyelim. Yeni modlar gelecek. Zombi modu inşallah. Yani ben de hiç bakmadım. Yüklenince ben geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda datalar yüklendi. Her şey yüklendi. Şu anda giriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda oyunumuz yüklenmiş. Oo, Assault diyor. Bu ne abi? Oha! Şu anda ranked göstermiyor. Evet, rank gözükmüyor sanırım. Bakın, beta diyor arkadaşlar. İlk defa beta görüyorum şu anda. Daily login. Evet. Bunlar gelecek.
Yok ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine haritamız.
Evet, 4 kişi olabiliyor. Şu anda North Amerika'dayım. Settings. Enable. Bir dakika. Ya ben ya bölgemi nasıl değiştireceğim? Ayarlardaydı galiba. Evet. Extreme yapalım biz bunu. Neyse, bulamadım. Şimdi girelim biz oyuna. HD diyor ama ben öyle ayarlamadım. Graphics. Tamam. Evet. Lobiyi de bu şekilde yapalım. Evet. Hızlandı bir oyun ha. Bum bum bum. Light machine gun. Light machine gun. Shotgun. Evet. Bunlar gerçek mi? Abi gerçekse oha derim. Düşünsenize YouTuber geliyormuş. Şaşardım valla. Evet, oyunun nasıl bir oyun olduğuna bakacağım. Arena gibi duruyor. Yani hiç Erangel gibi durmuyor valla. Oha!
I need consumables.
Erangel vs bu.
Team match, let's go.
Oy, lootlara bak.
The blue team has scored for the first time.
Oo! Abi çok değişik bir mod bu. Hassasiyet ayarım falan olmadığı için yani iyi oynayamayacağım maalesef. Bot mu lan bu gerçek? Abi jiroskop da yok. Kahretsin. Jiroskop açacağım. Enable. Jiroskop, scope mode. Set. Abi jiroskop açılmıyor.
I need consumables.
Pardon. Adam yok. Öl.
Target down!
Abi ping fena.
Şu evde biri var galiba.
Killed! Cover me!
Ananı satayım.
Dead!
Şurada. Ananı satayım. Ayı!
Expired! Reloading!
Aa! Ver şunu.
Cover me!
Tamam. Allahu Ekber.
Killing spree for the blue team!
Abi çok güzel bir oyun modu bu. Evet, maçı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Victory Legion 1 diyor. Bir tane görev geldi gördüğünüz gibi. Evet, 2 level oldum. Bro. Bro. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir oyun modu geliyor. Bir de klasik olarak geliyor zaten. Oda varsa odaya girelim. Video 8 dakika oldu. Kahretsin. Room. Evet, gördüğünüz gibi oda yok. Create room. Daily login. Bunlar arkadaşlar, bu setler günlük veriliyor sanırım. Aynen öyle olması gerekiyor. Evet, şu anda sezon açık değil, sezon görüntülenmiyor. Burada mail, Battle Royale 500 bin para geliyor. Evet, burada da Facebook, Instagram, YouTube, Discord, TikTok ve Twitter diyor. Bu platformdan da yapabiliyoruz. Evet, klan 5 level olup şey yapıyor. Evet, başka arkadaşlar yerinde bir şey yok. Kade var. Çinli var. Arkadaşlar bu kişiler gelecek. North America, böyle başka bir şey yok. Ha, bu şeymiş, arena modu gibiymiş. Buradan silahınızı seçiyorsunuz. Şimdi anladım mantığı. Evet. Gördüğünüz gibi oyunun amacı bu. Inventory'de zaten değişiklik hiçbir şey yok. Evet. Burada araçları görüntülüyoruz. Default buy time diyor. Bir şeyler diyor burada. Pick up. Bak arabalarda bir şeyler var mı?
Evet, buralara bakalım. Vay, bu ne? Ha, bir tane şey vardı. Patlama şeyi. Bomba. Bu arada bu işaretler değişiklik gösterdi gibi geldi bana. Arkadaşlar, videoyu kesmek zorunda kaldım. Yoksa yani video 10 dakika 3 saniye olmuş. Yani o yüzden kesmek zorunda kaldım videoyu. Bay bay.